Özellikle yediğimiz 3 gol, topun arkasında beklediğimiz süreçte, onun öncesinde, onun arasında neler yaptığımızla alakalı hem analizlerini yaptık, hem sahada pratiklerini yaptık. Şu anda yarın da tamamen fresh bir şekilde maça hazırız. Özellikle Avrupa Kupaları da bizim bu seneki önemli hedeflerimizden bir tanesi. Burada tur atlayacak sonucu elde edip yolumuza devam etmek istiyoruz.
Answer?
Your thoughts on the game.
Okay. I know Molde very well from many years in Norway. I know I played with six, seven of them. I know that they lost a quite good player for 2 days ago, who is very important for them. But of course, they have many players to pick from, and it's artificial grass. So hopefully I can come with some tips before the game tomorrow, so we are prepared on how the football is on artificial grass.
Öncelikle Molde'yi çok iyi tanıdığımı söyleyerek başlamak istiyorum sözlerime. Çünkü takımda 6-7 arkadaşım var ve 2 gün önce de aralarından çok iyi bir oyuncunun ayrıldığını biliyoruz. Takımdan başka bir takıma transfer olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bizim için de kolay bir maç olmayacak. Çünkü ellerinde gerçekten çok iyi bir takım var. Çok iyi oyunculara sahip bir takım Molde. Sahanın zaten zemini biliyoruz. Zemin bizim için farklı ama buraya alışık olduğundan dolayı umuyorum takım arkadaşlarıma vereceğim ipuçlarıyla ve yardımlarla ben de faydalı olacağım ve iyi maç çıkaracağız.
Teşekkür ediyorum. Basın mensuplarının sorularını alabiliriz. Rica edeceğim lütfen kendini tanıtarak gazeteci arkadaşlarım sorularını kime yönelteceğini de söylerse sevinirim. Buyurun.
So we are going to continue with your questions, with the questions from our colleagues, but we would like to ask you to introduce yourself first, your name and the institution you are working for. We can get started.